Sığarız ya, bir şekilde sığdırırız yani.
Salona odun sokabilir miyiz diyorlar ama.
Yönetmen var deseniz orada.
Selamünaleyküm amcacığım, iyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyim sana da hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına korum.
Özgün bana bulaştın, çok üzdün beni. Çentik delisi yapacağım birazdan seni. Bu kafayla gidersen evde kalırsın. Evlilik programında koca ararsın.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Ya aşkım bak bir izin ver ben sana kendimi anlatayım ama.
Aşkım falan deme bana.
Sevgilim anlıyorum bak ben sana kendimi
Sevgilim falan değilim ben senin Sergen.
Canım anlıyorum bak şu an gergin.
Canım deme bana.
Gökçe ama izin
Gökçe deme bana.
Birader izin ver de o zaman kendimi
Seni gebertirim be.
Bilgi olarak soruyorum. Evli misiniz, bekar mısınız?
Sessiz ol, kenara geç. Namaz kılıyor.
En çok istenen 5 şarkıyı sayın diye rica etsem ne dersiniz acaba?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır değilsiniz canım.
Zorunda mıyım? <laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin de senin.
Evet müzisyen. Seyirci geldi bir salağı görmeye müziği çal.
Oo, yönetmen geliyor. Tarihte ilk.
Anlatıyorsunuz güzel güzel.
Anlamaz o kuş, ne anlar? Anlamaz ki.
Sustuğu zaman sinirlenir misiniz? Böyle baksa yüzünüze.
He öyle. Öyle o kız gibi bak.
Müzisyen çok küçük bir şey göster. Bu ne de? Evet göster.
Yine de moralini bozma.
Ben çok mutsuzum ama aslında mutluymuş gibi gözüküyorum. Ama aslında mutsuzum ama bazen mutlu oluyorum. Ama aslında genel olarak mutsuzum ama mutlu olduğum zamanlar da oluyor ama sonra hemen mutsuz oluyorum tekrardan. Ama aslında mutluyum. Ama mutsuzum.
Peygamberin kabriyle hanım kızımızı.
Hanım kızım, kızım ne diyor vallahi aşkına ya?
Ama kızım 50-60 neyse de 90 çok.
Çok yükseliyorsun bu kadar.
Yükseldim çok.
Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti.com'dan mı buluyorsun?
Türkiye'de en fazla manda İstanbul'da yaşıyor desek şaşırmaz mısın? İstanbul mandası şimdi canlı yayında, ekranda efendim. Yok o Erkan.
Benim adım Sinan, soyadım İlhan. 19 yaşındayım, yakışıklıyım. Babam emekli, SSK Baykur. 19 yaşında acelemi bekliyorum. Beni beğenen gelsin. Bekle beni Esra, geliyorum.
Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam, gelin hocam.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten Anam Anam'ı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama.
Hırsız mı yazıyor benim alnımda?
Yazmasına gerek yok. Halinden belli oluyor.
Sen aynaya bakıyor musun?
Ne bu şimdi? Kendince bana laf falan mı sokuyorsun?
Çok güzelsin diyecektim. Ama insanın içi dışı bir olmuyor tabii.
Like we are.
Sevişirken karınızla konuşur musunuz?
Sevişirken <laughs> ararsa niye konuşmayayım ablacığım, hop.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştum.
Ferruh.
Ne oldu?
Yine ayakkabım nasıl?
Çok büyük.
İki yere sokacağıma bir yere sokarım.
İbo. İbo.
İbo! İbolar siksin sizi. Bak lan şunlara, bağırıp duruyorlar.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Ama nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.